Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün size tutanaktan bahsedeceğim. İlknur, tutanak tutmak nasıl bir şey?
Yani tutanak tutmak aslında çok da güzel bir şey değil arkadaşlar.
<laughs> Evet, katılıyoruz.
Yani olabildiğince bence tutanak tutmayın. Kendi yöntemlerinizle halletmeye çalışın.
Tabii yani dikkatli olmak lazım olabildiğince. Mesela nöbetçi öğretmensen olabildiğince o katta olacaksın. Her şeye dikkat edeceksin ki hani kaza aynen, kaza oluşabilecek durumlara bile dikkat etmen lazım.
Tutanaklık bir durum olmasın yani.
Bu arada tutanağı hem okul içinde olan halinden de bahsedeceğiz. Hem de Milli Eğitim, ÖSYM gibi sınavlardaki halinden de bahsedeceğiz arkadaşlar. Tabii ki sadece nöbette olmuyor tutanaklık durumlar. Sınıf içindeki disiplinsizlik, kavga, dövüş veya sınavlarda kopya durumlarında veya işte dediğimiz gibi nöbette vesaire herhangi bir Allah korusun sıkıntı olması durumunda hep tutanak tutulması gerekiyor arkadaşlar.
Evet. Sınav esnasında olabiliyor. Hı hı.
Dediğimiz gibi asıl olayımız tabii ki olayı tutanaklık duruma getirmemeye çalışmak ama maalesef gerekli olabiliyor.
Evet, bazen mecbur kalabiliyoruz arkadaşlar. Yani hani her şey o kadar tutanaklık oluyor ki artık hani mecbur tutmamız gerekiyor yani.
Evet, yani olay ciddi bir boyut alabiliyor olay. Hani bu durumlarda tutmazsanız sizin başınız derde girer arkadaşlar. Peki nasıl tutanak tutacağız? İşte tutanak budur arkadaşlar. Nasıl bir şey bu? Ne yapıyorum? En üstte tutanak yazıyorum. Dilekçenin bir değişik versiyonu gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani olayı biraz daha resmi boyuta getiriyorsunuz ki hani sonradan demesinler ki size yani madem böyle bir şey vardı niye bildirmedin? İşte arkadaşlar bildirmeniz lazım ciddi olayları özellikle. Mesela çocuklar sınıfta kavga ettiler. Birinin başına bir şey gelebilir veya ileride işte bunun devamı olabilir. Tutanak tutmalısınız. Veya kopya mesela resmi bir durumdur. Tutanak tutmalısınız. Bu resmiyete girmelidir arkadaşlar. Ne yapıyorsun peki? Tutanak diye yazıyorsun başına. Daha sonra diyorsun ki mesela 27.07.2020 tarihinde, yani bugün mesela pazartesi günü 4. ders saatinde işte 9B sınıfında uygulamakta olduğum fizik sınavı mesela.
Hı hı.
Arkadaşlar bakın, önemli olan nokta 1. Nedir o? Uygulayan tutanağı tutar. Yani mesela ben diyelim resim öğretmeniyim ve fizik sınavını uyguluyorum.
Evet.
Ortak yapılıyor ya sınavlar. O durumda kim tutmalıdır İlknur tutanağı?
Tabii ki sen tutmalısın. Yani sınavı uygulayan kişi tutacak arkadaşlar.
Evet.
Yani ben mesela matematik sınavı yapıyorum. Matematik dersini işte resim öğretmeni yapıyor. Sınavda kopya çekilmiş. Bunun tutanağını ben tutmayacağım. Uygulayan resim öğretmeni tutacak.
Evet. Yani kesinlikle topu üzerinize o durumda almamalısınız. Çünkü siz orada yoktunuz ki. Nereden bileceksin?
Hı hı. Bunu yapıyorlar arkadaşlar. Yani şu şekilde oluyor mesela.
Maalesef bu duruma gelebiliyor bazen.
Matematik sınavında hoca kopyayı yakalamış mesela. Diyor ki hocam diyor ben kopyayı yakaladım. İşte al sana kopya kağıdını da getirdim. Sen nasıl istersen öyle davran. Ya böyle bir şey yok. Eğer ki kopya çektiyse çocuğun tutanağını sen tutacaksın.
Evet, böyle bir şey yok arkadaşlar.
O zaman bana uygulamak düşecek.
Evet.
Sen tutanağı tutmadıysan o zaman ben ne yapayım o işlem O çocuk hakkında hiçbir işlem uygulayamam yani.
Evet, sen uygularsan bu durumda yanlış yapmış olursun. Niye? Çünkü orada uygulayıcı olan, sorumlu olan kişi tutanak tutmamış ki.
Evet.
Yani herhangi bir durum yok aslında ortada bu sefer tutanak tutmayınca. Sen o durumda kopya işlemini uygulayamazsın arkadaşlar. Devam ediyorum. İşte fizik dersinin birinci dönem birinci sınavı esnasında İlknur Ayaz isimli öğrenci, işte 928 numaralı İlknur Ayaz isimli öğrencinin sınav kağıdının <laughs> altında kopya kağıdı görülmüştür.
Ben.
Evet, İlknur Ayaz, <laughs> senin sınav kağıdının altında kopya kağıdı gördüm.
<laughs> Eyvah.
Devam ediyorum. İlgili kağıt ve sınav kağıdı alınarak tutanak altına alınmıştır diye yazıyorum ve altına da işte tutanağı verdiğim tarih ve saati yazıyorum. Daha sonra alta şahit öğrenciler ve benim ismim, soy ismim, imzalarım ve en altta da müdür bey veya müdüre hanımın imzasını alınarak daha sonra bu şekilde bir tutanak oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bunun bir örneğini kendinize de alabilirsiniz. Bu durumda ne olmuş olur? Tabii ki ilerleyen zamanlarda mesela ikinci bir olay olur, üçüncü bir olay olur. Sizin dosyanızda bu hani bulunması iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki tek örnek olarak da yapıp idareye verebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun olmaz. Şunu söyleyeyim, olabildiğince bu tip tutanakları olay olduğu anda veya hemen olayın akabinde vermelisiniz ki hani olayın hani sıcaklığı soğumadan her şey hani açığa verilsin diye düşünüyorum.
Evet. Ben bunu yaptım birkaç defa. Yani öğrencilere çok kızıyorum mesela. Tam tutanaklık hani hal ve hareketleri de o şekilde.
Hı hı.
Tutanak tutacağım falan. Sonra öğretmenler odasına bir hışımla geliyorum böyle. Ondan sonra diyorum ki kesin tutanak tutacağım falan, gidiyorum. Hatta hani müdür yardımcısına falan söylüyorum.
Hı hı.
Sonra diyorum ki bir sonraki teneffüs yazarım. Bir sonraki teneffüse kadar benim öfkem azalmış oluyor zaten birazcık. Sonra diyorum ki aman boş ver, tutmayayım, yazık çocuğa.
Ya aslında bak bu öfkelik bir durum değil. Bu daha çok şöyle düşünüyorum ben. Ya üşenmeye gidiyor olay biraz aslında yani.
Yok hani çocuk mesela bir
Aman bununla mı uğraşacağım diye düşünmeye başlıyor insan.
yani ufak bir saygısızlık yapıyor mesela.
Ya o ayrı, o ayrı. Ama mesela kopya için bir tutanak yani tutulması gerekiyor yani.
Hı hı. Mecbur tutulması gerekiyor.
Veya çok büyük kavga ettiler. Benim geçen dönem olmuştu sınıfımda mesela yani. Bu durumda hani tutanak tutmalısınız yani. Veya siz varken yumruklaştı çocuklar. Bu çok büyük bir saygısızlık bana göre yani. Hani sınıfta öğretmen varken bir kavga çıkması yani.
Evet.
Hemen hemen acilen çocukları tutanak yazmalısınız ki hani bakın arkadaşlar, yani şöyle bir durum var. Bu çocuklar doğruyu da yanlışı da bizlerden öğrenecekler. Dolayısıyla yaptıkları hataların karşısında hiçbir şey görmezseler tabii ki ceza alsınlar demiyorum. Yani hemen bunu işte uzaklaştırma verelim, bilmem ne verelim demiyorum.
Hı hı.
Ama hani haklarında tutanak yazılması bile, ceza verilmese bile çocuklara bir uyaran olmuş oluyor. İşte diyorsunuz ki mesela hadi bak bu seferlik affediyorum ama tutanağa yazdım bak duruyor.
Evet.
Hani en azından bu çocuk yaptığı şeyin hatalı bir davranış olduğunu düşünmeli.
Bu şekilde değişen birkaç öğrencim oldu biliyor musun?
Tabii ki.
Yani çocuğun hakkında tutanak tutulmuş. Mesela ben de tutmuşum.
Hı hı.
Başka bir hoca da tutmuş. Hani böyle artık olay bayağı bir ilerlemiş falan.
Evet.
Sonra bizim mesela okulda bununla ilgilenen disiplin kurulu başkanımız bunları elinde biriktirmiş mesela.
Hı hı.
Sonra işte şey diyor, öğrenciyi yanına çağırdı. Bak dedi, bunları işleme sokacağım ama bunlar kenarda duruyorlar. Sen bundan sonra hal ve hareketlerini kesin değiştireceksin.
Hı hı.
Sonra mesela çocuğun hal ve hareketlerinde bir değişti. Melek oldu çocuk bir anda.
İşte arkadaşlar ya bakın burada olay hani her şeyi resmiyete dökmekten bahsetmiyoruz aslında.
Yani burada zaten. Hı hı.
Yani tutanak tutuyorsunuz hani çocuğa bir uyaran oluyor bu yani. Dediğin gibi bir de hani disiplin kurulu başkanına gidiyorsun bak falan olayı yaptığın zaman hani çocuk biraz diyor evet çok ciddi bir şey yapmışım.
Hı hı. Hı hı.
Ben yanlış yapmışım diyor. Yani çocuğun hani yanlış yaptığını ona bildirmek gerekiyor yani.
Hı hı. Zaten burada çocuğun amacımız hani çocuk ceza alsın, okuldan atılsın, okuldan uzaklaştırılsın değil.
Evet. Yok asla böyle bir şey değil yani.
Yani buradaki amacımız çocuğun hal ve hareketlerinde değişikliğe gitmesini sağlamak yani.
Ya bazı arkadaşlar bizi yanlış anlıyorlar. Hani siz işte her zaman cezayı uygulayan öğretmenlersiniz. Ya arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Yani benim bir defa dersine girdiğim çocuklara bile sorabilirsiniz. Yani ben tamamen açığım yani. Benim adımı yazdığınız zaman her yerde çıkar. Yani hani biz asla ceza sürekli ceza olsun, sürekli disiplin olsun böyle tarzda düşünmüyoruz. Biz hani olabilecek bazı durumların karşısında neler yapabilirsiniz? Bunlardan bahsediyoruz yani. Tabii ki her şey işleme alınıp herkese ceza verilmez, verilmemelidir de zaten ama hani bu durumda neler yapacaksınız? Bundan bahsediyoruz yani arkadaşlar. Bu
Ya bir de her şeyi tutanak altına aldığımız zaman yani şimdi bir sınıfta oluyor 40 tane öğrenci mutlaka dersin huzurunu bozan mesela hani dersin huzurunu bozmak da bir disiplin suçu.
tabii o da olmamalı zaten. Hı hı.
Mesela hani şimdi kalkıp da her şeyi tutanak tut, her şey ufak tefek işte ayağa kalktı tutanak tut, konuştu tutanak tut, bilmem ne yaptı tutanak tut.
Evet, olmaz yani. Hı hı. Bu
Bir yerden sonra caydırıcılığı da kalmıyor zaten bunun.
evet, tutanak bir ileri uç olmalı yani.
Evet.
Hani ileri bir şey olduğu durumda tutanak tutmalısınız. Neyse devam edelim biz. Bir de ne var? Sınav görevlilerimizde bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Benim hep anlattığım o <laughs> ulvi görevim yani ÖSYM'de mesela işte kağıdını yırtan öğrenci. Mesela geldi çocuk çıkarken kağıdını paramparça etti bizimki gibi. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar bu durumda yine tutanak tutuyorsunuz ama bu sefer Milli Eğitim'in sınavlarında ve ÖSYM'nin sınavlarında kitapçığın içinde de tutanak için boş bir sayfa oluyor. Oraya benzer bir şekilde yine tutanağı yazıyorsunuz ama onda hani şahit öğrenciye falan gerek olmuyor zaten. Zaten iki tane görevli öğretmensiniz. Yazıyorsunuz işte gerekli şeylere. İşte mesela İlknur Ayaz isimli öğrenci işte <laughs> evet, kağıdını 40 parçaya ayırmış <laughs> işte ve çöpe atmıştır.
Hep kötü öğrenci ben oluyorum.
Daha sonra kağıtlar alınarak poşet dosyaya konulmuştur. Gereğinin yapılmasını arz ederim falan tarzında veya tutanak tutulmuştur tarzında bitirebilirsiniz olayı. Daha sonra da iki öğretmen de imzasını atar ve olay biter. Mesela biz bu şekilde tuttuk ve doğruyu yaptık yani. Daha sonra işte poşetin içinde parçalanan form kağıtlarını aldık ve yine cevap kağıtlı <laughs> şeylerin içine onu da koyduk yani. O da cevap kağıtlarından biriydi çünkü. Mesela Milli Eğitim sınavında da bunu yaparsınız. Biz ne yapılabilir? Ayrıca hani bunun yanında bir tane beyaz kağıda da belki tutulabilir. Hani yan olarak yani yedek olarak bu da bulunması açısından veya tutulmaya da bilir. Hani kitapçığın içinde var zaten boş sayfada tutanak. Oraya mutlaka tutmalısınız oraya. Bu şekilde başka bir şey yapılması gerekiyor mu sınavlarda da ayrıca?
<laughs> Yok yani her türlü sınavda.
Yani işte düzenin bozulması durumunda, kopya durumunda.
Hı hı.
Zaten hani bazı sınavlarda şey de oluyor. Kutucuklar oluyor mesela. Özellikle ehliyet sınavında artık hani şey var, elektronik olarak var yani bu kutucuklar.
Evet. Bir de arkadaşlar yani çocuğun şimdi bu resmi sınavlarda özellikle normal okul sınavlarında da aynı şey olabilir ama yani özellikle bu ehliyet sınavlarında falan hani bunda birkaç defa oldu şahit oluyorum ben.
Hı hı.
Yani sınav esnasında kişinin kopya çektiğini görseniz bile yani şüphelenseniz bile oradan sınav kağıdını tutup da elinden çekip alamazsınız.
Yok yok yani o çok yanlış bir durum.
Sonrasında tutanak tutmalısınız. Yani mesela şimdi son girdiğim ehliyet sınavında bir tane bayan orada çok ağlıyordu yani hani üzülmüş. İşte baştan fotoğrafı şimdi maskeden dolayı da net olarak çıkmamış.
Hı hı.
Oradaki görevli hocamız da demiş ki işte sen bu sınava giremezsin.
Bu arada ehliyet sınavları e-sınav olarak yapılıyor arkadaşlar artık.
Hı hı.
Ondan da bahsedeceğiz ilerleyen videolarda.
Hı hı. Yani şimdi hoca demiş ki sen sınava giremezsin. Sonradan bakıyorlar falan o kişi olduğu ortaya çıkıyor. Yani o kişinin boşu boşuna sınavı yanmış oluyor.
Hı hı.
Diyor sınava girsem de zaten motivasyonum düştü diyor.
Evet.
Yani hani etkilendim diyor.
Yani böyle durumlar varsa bunları sınavın sonunda konuşmak mantıklı olan demek istiyor İlknur Hanım.
Evet. Evet.
Bu şekilde arkadaşlar. Dediğimiz gibi tutanak her zaman tutulmaz. Tutulduğu zaman da bu şekilde tutulur. Bunun amacı arkadaşlar dediğimiz gibi en son noktadır. Hani en sondan bir önceki çıkışta nedir? Tutanağı tutarsınız ve işleme koymazsınız. Hani çocuğa bir uyaran olarak bunu değerlendirirsiniz.
Evet.
Olay budur arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz ve dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.